Ama ben o zaman karşılaştığımız problemler nispeten daha kolay olduğu için işte on dakika.
Köyde devam eden otel inşaatında duvarcı olarak çalışan Hakan Seçkin altıncı kattan düştü. yirmi dört yaşındaki inşaat işçisi kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Olay sabah saatlerinde Karaköy Kara Mustafa Paşa Mahallesi'nde bulunan otel inşaatında meydana geldi. Çalışmak için inşaatın altıncı katına çıkan yirmi dört yaşındaki duvar işçisi Hakan Seçkin dengesini kaybetti. altıncı kattan yere düşen işçiyi gören